Merhaba kıymetli dostlar, ben Akmurat Huddıyev, One More International firmasının bağımsız distribütörüyüm ve bugün çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü benim eskiden tanıdığım çok kıymetli abim Ali Fuat GÜLŞEN, kendileri aktivisttir. Bizi kırmadılar. Bugün davetimi icabet geldiler. Çok teşekkür ediyorum. Kendileri 65 yaşında olmasına rağmen arkadaşlar, Türkiye'de yani tek bir kişi şu anda hep pedal çeviriyor. Devamlı olarak 7-8 yıldır hep pedal çevirir. Aktiftir, aktivisttir kendisi. Ben bundan çok gurur duyuyorum. Sadece ben değil, Türkiye gurur duyuyor bundan. Dünya şimdi tanımaya başladı. Şimdi kendilerine söz vereceğim. Kendilerinden de dinleyelim, kendisinden de. Ali Fuat abi, öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim bize icap ettiniz davetimize, geldiniz, kırmadınız bugün eski dostunuzu. Biraz takipçilerimize biraz kendinizi de tanıtır mısınız Fuat abi?
Önce ben sizi tanımaktan çok mutluyum. Beni davet ettiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de.
Sizi uzun zamandır görmüyordum. Sizi görünce daha çok onurlandım. Duygulandım daha doğrusu. Çünkü bizim seninle tanışmamız çok farklıyla tanıştık.
Evet.
İyi bir dostun, iyi bir arkadaşsın. Arkadaşlar ben Ali Fuat GÜLŞEN. Ben yıllarca amatör dağcılık yaptım. Türkiye'nin dağlarına, Ermenistan, İran dağlarına. 7 yılı fazla 8. yıla girmek üzereyim. Boz ayılar için en son İstanbul'dan başlayarak Artvin'e kadar gittim. Ondan önce lösemi çocuklar için Karadeniz'in bir bölümüne kadar gittim. Akdeniz'e gittim. Flamingo kuşlar için pedal çevirdim. Mersin'e kadar gittim. Darbe için, terör için pedal çevirdim. Çok onur duydum. Hala da devam ediyorum. 1956 Muş doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Şimdi de antrenman olarak bundan 2 gün önce buradan bir Trakya turu yaptım. Çok güzel bir deneyim oldu. Yakın zamanda da Yunanistan'a, Selanik'e, Atatürk'ün evine pedal çevireceğim.
İnşallah.
Kış geliyor tabii. Hava biraz daha düzelirse, iyi olursa yakın zamanda Yunanistan'a pedal çevireceğim ve başaracağım da. Geldikten sonra da Türkiye'deki kuruyan göller için pedal çevireceğim. Yanan ormanlar için pedal çevireceğim. Herkese bir avuç toprak diye bir eylem yapacağım. Kısa zamanda, şu anda biraz dinledikten sonra bir program hazırlamışız. Yakın zamanda devam edeceğim.
İnşallah.
Söyleyeceklerim bu kadar. Sizin soracağınız bir soru var mı?
Evet, Ali Fuat abi, şimdi bizim hepimiz örnek oluyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Şu anda 65 yaşlısınız ama 65 yaş veremem ben size. E, Ne tavsiyeleriniz, gençlere tavsiyeleriniz nasıl bir tavsiyeleriniz olabilir? Böyle kendini geliştirmekte, kendini böyle sağlıklı tutmakta, bilmem şeyde nasıl bir tavsiyeleriniz olabilir sizin gençlere?
Şimdi Murat kardeşim, gençlerin ilk başta yapacağı bir tek şey var: eğitim. Eğitim ilk başta gelir.
Evet.
Eğitim olmazsa hiçbir şey olmaz.
Doğru diyorsun.
Eğitimlerine önem versinler. Eğitimden sonra spor dallarının hepsini yapmaya çalışsın. Herhangi bir tane bir spor dalı, bisiklet olur, koşu olur, futbol olur, basket olur, handbol olur. Yeter ki gençler başta eğitime önem versinler.
Evet.
Eğitim oldu bunların hepsi olur.
Evet.
Çünkü öyle bir ülkede yaşıyoruz ki, o kadar güzel bir ülkede yaşıyoruz. Üç mevsimi birden yaşıyoruz.
Evet.
Dünyada eşi bulunmaz bir ülke bizimkisi.
Evet, doğru diyorsun. Hayır, yerleşimde boyunca.
İnsanlarımız candan, insanlarımız samimi, insanlarımız yardımsever insanlar.
Evet. Evet.
Ben çünkü Türkiye'de dolaştığım zaman birçok insanla sohbet ettim, köylere girdim, kasabaya girdim, lokantalara girdim, üniversiteye girdim, okullara girdim, söyleşi yaptım. Ülkemiz bambaşkadır. Gençlerden istediğim bir tek başta eğitim, gerisi gelir.
Evet. Çünkü cahil topluluk bambaşka, böyle bilimli, akıllı yerinde toplulukta bir başka. Yani kişisel gelişimlerine çok önem vermeleri lazım diyorsun yani.
Muhakkak, muhakkak vermeli lazım.
Evet.
Muhakkak vermeli lazım.
Evet Ali Fuat abi. Peki bu ne zaman sizde bu şeye aşk ne zaman, evet, bisiklet aşkı ne zaman başladı böyle pedal çevirmeler?
Bisiklet aşkı ne zaman başladı? O zaman şöyle yapalım. Benim babam devlet memuruydu. 8, 7-8 kardeştik. Muş'ta bir tane zengin aile çocuğu vardı. Bir tek Muş'ta o bisiklet kullanırdı.
He,
O bisiklet kullanırdı fakat biz hep heveslendik fakat alacak gücümüz yoktu.
evet.
O çocukluğumdan beri o heves bende vardı. Ondan sonra tabii ki yaş büyüdükçe amatör bisikletler aldım. Dolaşmaya başladım. Tabii Muş'ta, İstanbul'da başladım bisiklete.
Evet.
Sadece sokak alanında dolaşmaya başladım. Ve bir gün karar verdim. Ülkeme ne yapabilirim? Ülkeme nasıl bir faydam olabilir diye. Tabii burada bana çok destek verenler oldu. Eşim çok destek verdi. Oğlum Caner çok büyük destek verdi. Basından sağ olsun Gökhan arkadaşımız çok büyük destek verdi. Ve 7 yılı geçti. Ben şu anda Türkiye'nin hemen hemen bütün illerini bitirdim ve de devam ediyorum hala. Ve şimdi yeni bir öğrenci yetiştiriyorum.
He,
Yarın 2 senede ben bu işi yaparım sağlam. Geçenlerde Keşan'a götürdüğüm genç bisikletçiyi, hem belgeselci hem bisikletçi, onu yetiştiriyorum.
evet.
Onu yetiştirdiğim anda bayrağı ona vereceğim. Ben emekliye ayrılacağım.
Çünkü gerçek bu usta da zaten kendi hünerini öğrencisine Öğretmesi lazım ki o mesela o kendisini geçsin ki o zaman evet ustalığım benim tamamdır şimdi.
Evet. Evet.
Benim de şimdi benim devam edecek mesleğim devam edecek, benim hünerim devam edecek, benim bu işim devam edecek birisi var diye çok yani mutluluk.
Tabii. Evet. Ben çünkü böyle bir öğrenci istedim. Çok mutlu oluyoruz. Bir de öğrencim de eğitimli bir öğrenci.
Çok güzel.
Amerika'da eğitim görmüş, Türkiye'de eğitim görmüş, başarılı bir öğrenci. İşte onu yetiştirirsem ne mutlu bana.
Maşallah.
Ne mutlu bana. Hala da devam ediyoruz şu anda.
Evet. Ali Fuat abi bu yakında geldiniz zaten bir hafta bile olmadı. Bu boz ayılar için 16 bin kilometre geçtiniz. 16 1600 kilometre pardon.
1600 kilometre, 1600 kilometre yaptım, evet.
1600 kilometre 16 günde gününe 100 kilometre geliyor.
Evet.
Ya 100 kilometre demek günde yani çok mesela bizim için biraz şey geliyor.
Evet. Zor gözüküyor. Aslında çok kolaydır da tabii kullanmayan için zor gözüküyor.
<laughs> Evet.
Şimdi ben buradan çevirdiğim zaman pedali tabii beni zorlayan çok yerler oldu. Mesela Karadeniz'e giderken rakımlar yükseliyor.
Evet.
Rakım yükseliyor, beni zorladı. Bir de çok sıcak havaydı.
Evet.
Arife günüydü. Trafik çok yoğundu. Tabii ki buradan şeye kadar, Köroğlu Dağları'na kadar çok sıkıntılar çektim. Çerkeş'e çok sıkıntılar çektim. Başardım. Başardım. Çok güzel geçti. Karadeniz Samsun'a geldikten sonra artık zaten yollar düzdür. Sahil yolu, çok güzel sahil yolları var. En kötü tarafı tünel çok. Tünele girmemiz de çok büyük risk ve çok büyük tehlike.
Aa, evet, evet ya.
Ben tünellere girerken inan ki o kadar tedirgin girdim, o kadar korkarak girdim ve pedal çevirmedim tünelde. Çünkü arkadan gelen ağır vasıtalar vakum gibi rüzgarı sizi kendisine çekiyor.
Evet, evet.
Mecburen orada bisikleti aldım, ben kendim yürümeye başladım.
Çok zor ya.
Birçok tünel vardı.
Evet.
Başardım, çok mutluyum. Beni çok iyi karşıladılar. Kampımı kurdum, orada yattım, dağda yattım, ormanda yattım. Çok güzel geçti, çok mutluyum. Hizmet verdiğim için bu ülkeme çok mutluyum.
Evet, evet. Ali Fuat abi böyle güzel anlarınız da olmuştur tabii. Zorlukların yanında güzel bir anlar da olmuştur. Gerçekten bizim yurdumuz, bizim ülkemiz çok güzel yani cennetin bir parçası dese oluyor. En güzel böyle anınız olduğu zaman oldu mu ve nerede oldu en güzel anınız böyle?
Şöyle söyleyeyim Murat Bey kardeşim.
Hiç unutmayacak.
Şimdi anım tabii çoktur. Bunu ileri zamanda kitaba dökeceğim ben.
Evet inşallah.
En güzel tarafı bizim insanların sıcak oluşu. Genellikle ev kendi yanımda, çadırım, yemek şeyim, ocağım falan hepsi yanımda.
Evet.
Ormanda kamp kurardım. Benzin istasyonunda kamp kurdum. Çok affedersin, bir akşam kıştı.
Çok yorgundum. Bir çay satan beyefendi gördüm. Yatacak yer aradım. Abi benim köyüm çok uzak dedi. Oraya kadar gelemezsin. Dedim o zaman ben şurada çadır kursam olur mu dedi. Burada kurma abi, burada tehlike dedi. Ben dedi sana bir yer versem yatar mısın dedi. Yatarım dedi. Abi dedi benim burada bir köpek kulübem var dedi. Köpeği çıkarayım orada dedi.
Allah.
Yatar mısın? Tabii ki yatarım dedim.
Vay be.
O köpek kulübesi o akşam orada yattım. Marmaris'te vahşi ormanlarda yattım. Benzin istasyonlarında yattım. Bilhassa beni görüp de evine misafir eden çok insanlar oldu. Tanımayan insanlar. Ekmeğini benimle paylaşanlar oldu. Cem evinde misafir eden oldu. Camide misafir eden oldu. Onun için güzel anılarım bunlardır. Yani anlatsam bitmez. Çok güzel anılar var.
Bitmez, gerçekten bitmez anı.
En güzel anım ne biliyor musunuz? Türkiye'deki bu güzel insanları tanımak. O tatlı dilleriyle, misafirperverliğiyle. İşte bizim Türk olarak, millet olarak böyleyiz işte biz. Evet.
Evet, çok şükür. Ya Allah abi gerçekten de çok etkileyici yani. Bunu bu kitabı döksen gerçekten güzel güzel şeyler çıkacak bundan, romanlar çıkacak. Şahane. Bundan sonra yapmak istedikleriniz, planlayan şeylerinizden neler vardır Ali Fuat abi?
Var şu anda şimdi antrenman yapıyorum devamlı. İşte illere gidip geliyorum işte öğrencimle beraber. Bu arada belgesellerim çekiliyor bu antrenmanlarda. İşte yaptığımız 200, 300, 400 kilometre yapıyoruz. Geliyoruz, dinleniyoruz. İşte o arada belgesel çekiyor. Bundan sonra ne yapacağım? Ormanlarımız yandı. Bir avuç toprak sen de at diye bir sloganla yola çıkacağız.
İnşallah.
Göllerimiz kurumaya başladı. Kötü yapılaşmalardan sular çekilmeye başladı. Onlar için Van Gölü'ne, Tuz Gölü'ne, birçok göllere bir eylem yapacağız. Bunları yapacağız. Bunlar bittikten sonra en son Selanik'e, Atatürk'ün evine bir pedal çevirmeyi düşünüyoruz. Şu anda o program o da var. Onu da yapacağız.
Ha, güzel. O da inşallah şeye hitap edersiniz bence. Bu 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı var ya o.
Şimdi ya 29 Ekim ya Zübeyde anamızın Atatürk'ün doğum gününde, Atatürk'ün ölüm tarihinde işte bakalım da o programı tam çizmedik.
<laughs> Evet, 10 Kasım'da var.
Şimdi onun projesi içerisindeyiz. Ya Zübeyde anamız için gideceğim. Böyle bir güzel, böyle bir yiğit evlat doğurduğu için ülkemize, bizlere bu cumhuriyeti bırakan, böyle göğsümüz gere gere sevdiğimiz bir Atatürk için pedal çevirmeyi düşünüyoruz ve çevireceğim de.
Evet, evet. Allah razı olsun.
Çevireceğim de. Çünkü bu ülkeyi bize teslim etti. O çok sıkıntılı, aç kaldı, susuz kaldı, uykusuz kaldı. Karda kışta Paltosunu attı yattı. Ben bu ülke için emek veren böyle bir yiğit insan için benim Selanik'e gitmem hiçbir şey değildir. Onun karşısında.
Evet. <coughs> Evet Ali Fuat abi, gerçekten de doğru söylüyorsunuz ama bizler de gençler olarak çok örnek alacak şeylerimiz var sizden. Gerçekten de böyle vatansever olmak lazım.
Teşekkür ederim.
Kendi milletini, vatanını çok böyle aşkla sevmek lazım. Onlara hayatını dokunmak için ya bir milletim için ne yapabilirim diye herkes düşünmesi lazım.
Evet.
Elinden gelen bir şeyler yapmaları lazım herkesin. Böyle kenardan oturup bakıp oturup o da yani biraz canlı, herkes bir taşın altına elini koyması lazım.
Herkesin koyması lazım.
Evet, bu açıdan çok teşekkür ederim.
Yaşsız. Evet.
Allah razı olsun.
Rica ederim, rica ederim.
Güzel bir şeyler yapıyorsun Ali Fuat abi. Biz gerçekten kenardan bakıyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gurur duyuyoruz yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben mesela kendi adıma çok gururluyum çünkü seni tanıdığıma ben çok memnunum, mutluyum, gururluyum senden.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bana çok örnekler veriyorsun, nasihatler veriyorsun, akıllar yolu gösteriyorsun.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, Allah razı olsun. Ali Fuat abi, bununla kısa videomuzu ben bitiriyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum Ali Fuat abi. Buraya kadar geldin, çay içtin, sohbet ettik. Güzel sohbet oldu. Örnekler gösterdin bize. İnşallah yine de böyle güzel günlerde oturmak dilekleriyle şimdilik ben sohbetimizi bitiriyorum. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize İstanbul'da Tuzla'dan sevgilerle, saygılarla şimdilik veda ediyoruz. Ali Fuat abi, sana da gönülden teşekkür ediyorum her şey için.
Beni onurlandırdınız, buraya davet ettiniz.
Allah razı olsun.
Çok mutlu oldum. Ben de size teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın hepinize.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.